İtalya'nın genç ve dinamik markası Pinko, ilkbahar yaz 2013 koleksiyonunu Trunk Show'la tanıttı. Arzu Sabancı'nın ev sahipliğinde Nişantaşı Pinko mağazasında gerçekleşen Trunk Show'a cemiyet hayatının ünlü isimleri katıldı. Hazır giyimde taşıdığı geniş yelpazesine ek olarak yıl boyu sunduğu ara koleksiyonlarla yarı planlı moda anlayışı yaratan Pinko'nun ilkbahar yaz 2013 koleksiyonunda canlı renkler ön plana çıkıyor. Geçtiğimiz sezonda kullandığı desenleri yeni sezona da taşıyan Pinko yine siyah ve beyazı cesurca kullanmış.
Bu Pinko'nun her sezon tanıtımı artık geleneksel hale geldi. Her sezon başı dostlarımı çağırıp İtalyan'dan gelen stilistler eşliğinde onlara sezonu gösteriyorum. Bugün de yine arkadaşlarıma sezon kıyafetlerini gösteriyorum.
Yeni sezonda neler göreceğiz peki?
Valla yaz deyince zaten akla renk geliyor. Pinko'da da bol renk var.
Hı hı.
Rengarenk, yeşiller, sarılar, oranjlar, rengarenk.
Rengarenk bir koleksiyon. Bu sene yeşil bayağı bir moda oldu galiba. Sizin üzerinizde de var.
Benim üstümde gördüğünüz gibi yaz renkleri. Bütün renkler var. Pinko markası zaten büyüyen marka. Ben de önümüzdeki sezon iki tane yeni Pinko mağazasıyla önümüzdeki sezonda İstanbul'da iki yeni, bir tanesi Zorlu'da olacak, diğeri de Akasya'da olacak.
Nerelerde olacak bunlar? Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Pinko'nun yeni sezon koleksiyonunun tanıtımına geldiniz. Koleksiyonu nasıl buldunuz?
Çok beğendim koleksiyon. Hakikaten rengarenk, muhteşem yaz için özellikle. Çok çeşitli bütün skinny pantolonlardan, merserize'den, yazlık omuzu açık tişörtlere kadar her türlü şey var. Çok beğendim koleksiyonu.
Renkleri nasıl buldunuz?
Renkler muhteşem, zaten iç açıcı yaz olduğu için.
Sizin gözde rengi mesela.
Özellikle tonlar harika. Yeşil oldu bugün Arzu Hanım'ın da üstünde, o kadar güzel durmuş ki.
Bu sene galiba yeşil bayağı bir.
Benim o kadar yeşil değildir tonum aslında ama genelde pembe, mor, lila, mavi.
Hı hı.
Ama bugün çok yeşil tonum diyebilirim.
Anladım. Bu sene de bayağı yeşil gözde renklerin arasına girdi.
Evet, çok var.
Peki bir de
Özellikle fosforlu renkler bu yaz çok gözde.
Çok güzel. Pinko'yu da Patricia Pepe'yi de ikisini de çok beğeniyorum. Arzu Sabancı zaten çok yakın arkadaşım. Çok zevkine inandığım bir arkadaşım. Gene bu yaz çok güzel şeyler getirmişler.
koleksiyondan en çok beğendiğiniz parçalar neler mesela? Bluzun ya da
Her şey çok güzel. Yazlık, cıvıl cıvıl renkler çok hoşuma gitti.
en çok beğendiğiniz renk neydi mesela?
Yeşil, somon, çok güzel renkler var.
Yeşil. Bu senenin modası yeşil zaten. İçeride şimdi şey de var. Markanın stilist danışmanı da var.
Evet.
Ondan herhangi bir fikir alışverişi yaptınız mı? Size nasıl yardımcı oldu?
Tabii ki. Tabii ki. Gayet yardımcı oldu. Kendisi çok zevkli bir hanım zaten. Çok güzeldi.